Evet, köy köprümüz şu an zarar görmüş durumda arkadaşlar. Oh! Köprü şu an zarar görmüş durumda arkadaşlar. Ağaç köprüye takılmış.
Yok, azaldı bak, oradan azaldı biraz.
Ha, evet. Nasıl? Bak aşağıki şey de var bende. Köprünün resimleri de var. Ne olmuş buraya? Oo. Şimdi o gün
Ya oradan e, aniden bir sel geldi. Köprünün ortasına geldim. Kalasları bir kurtardım buradan. Kurtararak sel de çuvaldı. Yani on on beş tane yani kalaslar yani gitti yani. E, yani o,
yani burada
Ağaç takılmıştı.
o yüzden yani ağaç yani da takılmıştı ha burada.
Ağacı kurtarmak için kestik onu.
E,
Kesmesek zaten köprüyü ters çevirirdi.
çok zaman oldu ya.
gereken yerlere bilgi verdik.
elli seneden beri.
Evet.
yirmi iki hane var burada.
Yine bir beş yüz altı yüz metre aşağıda köprümüz var. O da tamamen yani e, yıkıldı.
Ona sahip çıkamadığımızdan yıkıldı o. Yoksa bu da yıkılacaktı.
Evet, burada evet burada olursa yetkililerden isteğimiz yani inşallah olur. Buraya bir tane köprü yapılsın.